Buraya gel diyorum. Buraya gel. Çabuk. Buraya gel. Gel. Aferin oğlum, aferin, aferin. Otur bakayım. Otur, otur.
Ay Pekmez'im, sürpriz mi yaptın bana? Bodrum'a mı gidiyoruz, tatile mi gidiyoruz?
Yok, tatile falan gitmiyoruz karıcığım.
Bu ne?
Karıcığım, ben gidiyorum.
Gidiyor musun? <laughs> Ay otursaydın daha karpuz kesecektin. Nereye gidiyorsun Pekmez'im?
Sürgün. Sürgüne gidiyorum manidar. Evet.
Sürgüne mi?
Evet.
Ay aşk olsun yani. Sürgüne gidiyorsun. Bu biricik karına haber vermiyorsun. Dur bekle, ben de bir valiz yapayım.
Manidar, otur. Havaya girme. Otur. Ben sürgüne gidiyorum.
Yalandan.
Yalandan. Yerime de annem gelecek.
Pardon da niye annen geliyor acaba?
Çünkü ben annemin kılığına gireceğim ve bu Kemal'lerin evine gideceğim. Ağızlarından kaçırdıkları birkaç laftan evliliklerin çakma olduğunu bu sefer ispat edeceğim. Allah'ın izniyle ya.
Ay bağırma Pekmez'im. Kusura bakma ama yani anneni gerçek hayatta bu eve almadım. Taklidini hiç almam.
Manidar, duymadım zannetme.
Duy diye söylüyorum zaten.
Bunlar da kulak yavrum, her şeyi duyuyor. Bak, annemin taklidi de olsa bu eve alacaksın, gerçeği de olsa eve alacaksın.
Almam.
Alacaksın manidar.
Ha, selam yenge.
Ben senin yengen zatın değilim.
Ya şimdi durup dururken bana niye kızıyorsun yenge? Ben ne yaptım ki sana ya?
Ben sana hırslanmıram Barış. Ama sen mənə yenge deyən de sahta da olsa bir öküzə ərə getdiyim yadıma düşür.
Aman aman bu öküz de seninle böyle evli olmaya ayılıp bayılıyordu yani ha.
Ha, öküz danıştı.
Allah Allah. Abicim sabah sabah niye geriliyorsunuz ki ya? Yenge sen buna bakma ya. Şimdi baktığın zaman Kemal'im öküzdür möküzdür ama özünde iyi çocuktur yani.
Barış, bak az önce Erdo'yu dövemedim.
He.
Acaba ne yapsam, kimi dövsem diye düşünüyorum. Hıncımı senden almayayım ha. Yavaş kızım, yavaş be.
Şaka şeysine şey yaptım ben Kemal. Yani <laughs> şaka be oğlum.
İyi, şakana gülmedim. Hadi doğru evine, hadi naş.
Ne evi be? Oğlum benim ev cehennem gibi Kemal. Şimdi baktığın zaman sende klima olayı olduğu için <laughs> ben eve falan gitmem Kemal. Yok gitmem gitmem.
Tabii tabii, klimalı aile salonumuz mevcut ama klimayı açamıyoruz. Niye açamıyoruz bir sor bakalım ha.
Neden Kemal?
Neden kardeşim? Cazibe Hanım açtırmıyor da ondan. Çünkü biz klimayı açarsak içeriye mikroplar girermiş. Maazallah ondan sonra 7 kere sildiği yere günde 10 kere siler.
Ha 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 ha. Hiç gülmeli değil. Eğer ben evi 2 gün temizlemesem, 2 gün sonra sen özünü bu evde tapabilemezsen. Ama artık ben temizlik eləmirəm. Sual ver mənə ki niye? Sual ver mənə ki niye?
Ha?
Sual versene Barış, niye?
Hayır, niye yenge? Niye? Neden? Neden?
Çünkü Kemal Efendi mənə tezden sabah, tezden temizlik eləmeyi qabağın elədi.
Kabağın elinde ne lan?
Yasak kardeşim, yani yasakladım anlamında. Aferin. Kurallara uyuyorsun. Bana bak. Bundan sonra Hobbit'i de evde istemiyorum ona göre. Unutma bunu, sakın unutma. Bu çok önemli.
He böyle gıçım kadar uşağı menden kıskanır.
Ne yapıyorsun bir aile ortamında gıç mıç ya? Ne diyorsun sen be?
Yok ya kıç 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 dediği şey bacak kadar. Şimdi hobbit kısa ufak ya. Kıçı bacak manasına şey yapıyor <laughs> ondan yani.
Biliyoruz kardeşim. Bana mı öğretiyorsun Azerice'yi be? Allah, ikinci dilim ulan o benim. Hayır ayrıca ben kıskanmıyorum ya. Ben onun neyini kıskanayım? Ben evde yani hobbit beslemek istemiyorum ya. Bunun çişi maması bilmem ne. Uzun işler bunlar ya.
Yalnız manidar, karıcığım bu plan içerisinde Nazlı benim annem kılığına girdiğimi bilmeyecek.
Nasıl bilmeyecek acaba, saçma sapan konuşuyorsun? Ya koca kız babaannesini tanımayacak mı pekmezim?
Babaannesini tanımayacak tabii manidarım. Babaannesini nasıl tanısın? Senin sayende en son çocuk 6 aylıkken babaannesini gördü be.
Ay çok iyi olmuş. Niye acaba? Niye o zaman gördü? Ha? Çünkü evlenirken Pervane Hanım, yani senin annen bir tane sarı burma bileziği bile çok gördü bana. Açtırma benim ağzımı, söyleyecek çok çok doluyum yani.
Bana bak, benim sinirimi yükseltme. Döndün kaç sene öncesinden burma bilezikmiş. Hay Allah'ım, yumurtaya can veren Allah'ım ya. Nelerle uğraşıyor. İstediğim tek şey Nazlı benim annem o kılığına girdiğini bilmeyecek ya.
İzi kalmasın.
İzi kalmasınmış. Obsesif lan bu. Vallahi billahi ya. Ne demek izi kalmasın? İzi kalmaz zaten. 10 dakikada bir siliyorsun.
Barış, Kemal Efendi'ye söyle ayağını sehpaya uzatmasın. Sehpadan ayak iyisi gelir.
Şimdi Kemal'im, Cazibe yenge diyor ki sehpaya Kemal ayaklarını uzatmasın.
Barış'cığım söyle o Cazibe'ye, o Bayırgül'üne söyle. Ben bu sehpayı eve ayağımı uzatmak için aldım. Vallahi bu evde böyle. İşine gelirse bu evde böyle.
Şimdi yenge Kemal diyor ki eğer bu ben
Barış, Kemal Efendi'ye söyle ben bu evde işime geldiği için değil, komiser Pekmez Efendi'den korktuğum için kalırım. Yoksa benim de merakım yoktur onun arkasını toplamaya.
Bak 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 bak. Çeneye bak maşallah. Barış söyle şu Bayırgül'üne.
Yeter be abicim. Allah Allah. Ya 40 yıllık karı koca gibi üçüncü şahıs üstünden siz kavga ediyorsunuz ya. Yeter ama ben yoruldum Kemal. Yani anladık hani Peker Pekmez var diye siz birbirinize katlanıyorsunuz ama şimdi Peker Pekmez var. Yapacak bir şey yok. Mecbur artık katlanacaksınız birbirinize yani. Biraz sakin, gözünüzü seveyim. Biraz sakin ya. Aa.
Barış söyle şu Bayırgül'üne kapıyı açsın.
Barış, söyle Kemal Efendi'ye babasının uşağı yoktu burada.
Tamam abi tamam. Normalde zaten ben evdeyken kapıları ben açmıyor muyum? O zaman Kemal kapıya ben bakayım.
Lütfen.
Ben kapıya bakayım o zaman.
Gırıntı var orada.
Merhaba.
Manidar Hanım. Peker Bey.
Canım, şey bey, tamam önemli değil zaten ya.
Barış, Barış, Barış.
Cazibeciğim.
Kemal'cim merhaba.
Kusura bakmayın, bu sefer çok kısa rahatsız edeceğiz. 3-5 en fazla 17 dakika oturup gideceğiz. Üzünçlüyüz.
Kemal'cim merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Biliyorum şaşıracaksınız, inanamayacaksınız. Hatta çok üzüleceksiniz. Ama size önemli bir haber vermek için geldim. Tayinim çıktı.
Çıktı.
Bizim eve mi? Yoksa bizim eve mi?
Ya ne alakası var sizin evinize, niye tayinim çıksın ya? Benim orada gül gibi evim var. Tayinim çıktı yani iş anlamında bürokratik bir atama. Yozgat Boğazlayan ilçesine tayinim çıktı. Orada görev alacağım artık.
Ciddi misiniz?
Yok.
Doğru söylüyorsunuz.
Doğru söylüyor tabii. Pekmezimin yalan söylediğini ne zaman gördünüz siz ha? Canım benim canım, ah ben sensiz ne yapacağım, ne yapacağım. Çok özleyeceğim seni Pekmez'im.
Özleyeceğim derken ne oluyor ya?
Özleyeceğim derken şöyle... <clears throat> Pardon. <clears throat> Özleyeceğim derken şöyle demek istedi. Yani malum benim yavrum var, küçük kızım. Nazlı'nın dershanesi. Nazlı'nın dershanesi burada olduğundan dolayı tek başına bırakamam yavrumu. Başına hanımı bırakıyorum annesi olarak. Sizden de minik bir ricam var tabii eğer şey yaparsanız. Allah ne oldu ya? Mümkünse eşime ve kızıma göz kulak olun. Gözüm arkada kalmasın. <laughs>
Merak etmeyin efendim, siz rahat rahat gidin. Arkanıza bile bakmayın. Vın vın.
Ha. <clears throat> Manidar alalım artık, tamam ya. Abiniz olarak, komşunuz olarak <laughs> ve namuslu bir polis memuru olarak sizin dosyayı kapattım ben ya.
Nasıl kapattınız ya?
Tamam, o davayı ben kapattım. Evliliğinizi onayladım. Bu iş <laughs> tamam ya.
Hadi canım.
Evet ya.
Çok yaşlı bir insansınız Pekmez Bey.
Yani evliliğimizde bir problem yok.
Rica ederim.
Problem olduğundan değil de yani hani ayrıca buna sizin böyle inanmanız bizi ayrıca çok sevindirdi.
İnanmam mı? İnanıyorum, siz evlisiniz. Allah mesut bahtiyar etsin sizi ya. Bitti, tamam, o konu kapandı. Artık güle güle evlenin, güle güle yatın, kalkın, banyo yapın, balkonda oturun. Ne yaparsanız yapın. O zaman benim hakikaten gitmem lazım artık. Ay pardon.
Otobüste gidiyorsunuz değil mi? Uçarak zannettim de. <laughs>
<laughs> Kemal, özleyeceğim seni.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Özleyeceğim, özleyeceğim.
Yalnız şunu söylemek istiyorum ben gerçekten. Yani bu konuda ben de çok üzüntülüyüm. Yani ama şu konuda sevinçliyim. Yani Boğazlayan halkı sizin gibi bir polis memuruna kavuşacağı için çok şanslı bir halk yani ya. Kaybettik ya, gitti pekmezimiz ya. Komiser pekmezimiz gitti ya. Tüh.
Kemal, Gerçekten üzüldün mü yoksa abarttın mı bilmiyorum ama. Bak istersen o dosyayı ben geri alayım. Baştan sizin evliliğinizle ilgileneyim ister misiniz ha?
Hayır, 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 hayır.
Yok yok alayım ben o dosyayı. Ha? Ha. O zaman gidelim. Yolcu yolunda gerek.
Tabii.
Benim otobüs kalkmadan otobüse atayım kendimi.
Atın atın efendim de ben elimi kangren oldum.
Hadi bak. Ay balam kendine iyi bak yavrum.
Heyre karşı gidin.
Asmadı Kemal Süterenköy. <laughs>
Pekmezim canım, canım kocacığım benim. Ben sana yolluk kerevizli börek yapmıştım evde. Onu da koyalım çantaya canım çıkmadan önce. Ah canım böyle terli terli operasyona çıkma olur mu? Kendine iyi bak oralarda. Ay kocam, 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 kocam.
Abartma tamam tamam. Kendinize iyi bakın çocuklar. Çok özleyeceğim sizi. Gel karıcığım.
Run Forrest run.
Deli lan bu.
Kardeşim ilk defa şu evin kapısı hayırlı bir haberle açıldı ya.
He, ben de inanamıram. İndi Pekmez komiser gerçekten gitti, he?
Ya bildiğin tayin pekmez oldu ya işte. Tayin pekmez.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.